Sevgili arkadaşlar, bugün YouTuber arkadaşım Ayhan Hanım'ın evimizdeki imkanlar sayfasıyla paylaşım yapmış olduğu çok hoşuma giden bir patates fırın tarifini ben de deneyeceğim. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi patateslerimizi elma dilimi şeklinde doğramıştı Ayhan Hanım. Tuz ilave edeceğim. Biraz kimyon, biraz da toz biber, acısız toz biber ilave etmişlerdi tarifinde. Tabii bu şeyi ben göz kararı yapıyorum. Baharatlarımızı isteğimize göre. Biraz da şöyle zeytinyağı gezdirmişti Ayhan Hanım. Yani evimizdeki imkanlar o şekilde söyleyeyim. Biraz da zeytinyağı gezdirdikten sonra bunu iyice böyle harmanlayıp fırına vermişti. Daha sonraki bunu da 20-25 dakikalık bir fırında piştikten sonra mayonezin içerisine koyacağım malzemeleri hazırlamış olacağım size. Şimdi tarif üzerine bütün malzemeleri karıştırdım, harmanladım. Şimdi bunu fırına vereceğiz. 20-25 dakika kadar pişeceğini söylemişti Ayhan Hanım. Şimdi patateslerimizi fırına verdik. Sonrasında 2 diş sarımsağı rendeledim. Şöyle göz kararı bir yoğurt koyuyorum. Ben 2 kişilik yapıyorum. Bunun siz çoğaltabilirsiniz. Şöyle 4 kaşık kadar da mayonez ilave ettim. Mayonezler bitti. Şöyle bir miktar acısız pul biber, bir miktar kekik, bir miktar nane, Ayhan Hanım yaparken çok hoşuma gitti. Tam böyle bir çerez. Şimdi bunu bu şekilde harmanlıyoruz. Sarımsak, mayonez, yoğurt, kekik, nane, acısız pul biber. Şöyle bir görüntü. Şimdi fırından patateslerimizin 20-25 dakika içerisinde kızarmasını bekliyoruz. Bakalım nasıl bir tat. Evet. Ayhan Hanım, çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir tarif verdin. Ve ben böyle alıyorum. Bu şekilde banıp banıp Ayhan Hanım'ın evimizdeki imkanların şöyle tarifini zevkle yiyorum.